Merhaba kediciklerim. Bugün sizlerle kız erkek kıyafet almayı göstereceğim. Arama yerine küçük harflerle S yazıyoruz. Bunu yazıyoruz. S. Her zamanki gibi ilk çıkan oyuna giriyoruz. Yüklensin diye bekliyorum. Yana gittikten sonra orada asansörler görüyoruz. Ama bu kısma dikkat edin, ikinci asansöre biniyoruz. Ondan sonra bizi başka bir oyuna ışınlıyor. Ondan sonra bizi buraya ışınladıktan sonra havuzdan yüzüp merdivenden çıkın. Bunun üstüne çıkın ve ondan sonra kıyafetler geliyor. İki tane ödül gelecek. Burada iki tane veya dört tane ödül gelecekti. Hatırlamıyorum. İki taneymiş. Dört de olabilir. Kız kıyafet. Sonuç. Bu kız için yandaki de erkek. Ama ben şu an kız olanları taktım. Bu kız kombin.
Telefon ayağında.
Şimdi bunun erkek kıyafetini göstereceğim. Clothing'e girin. İlk önce pants'tan altını takalım. Bu erkek altı.
Shirts'e girin, oradan erkek altını seçin, benim seçtiğimi. Yani önü açık olan erkek, kapalı olan kız. Bu da erkek kombiniydi Bice. Bice kedim.